Kahve içtikten sonra Hürrem'le olan bütün iletişimim kesildi.
Kahve mi dokundu acaba kıza?
Saçmalama oğlum, ne alakası var? Sabahları bir günaydın mesajı bile yazmıyor. Geceleri birbirimize iyi geceler demeden uyuyoruz.
Hürrem sohbetini mi beğenmedi acaba Oğulcan? Beğenmediyse beğendirtmesini biliriz.
Saçmalama oğlum. on beş dakika boyunca kahve içtik. O on beş dakikada var ya neler konuştuk neler. Konu konuyu açtı.
Neler konuştunuz?
Futboldan konuştuk. Yalnız sadece bizim ligimize değil ha. Avrupa liglerini de yatırdık masaya. Sonra oyunlardan bahsettim. Yetmedi, üzerine araba konusunu bile açtım. Çok güzel dakikalar geçirdik. Ben anlattım, o dinledi.
Sorun anlaşılmıştır arkadaşlar.
Oğulcan sen ne yaptın ya?
Ne yapmışım ben?
Sen Hürrem Sultan'ın sohbetine bayıltmışsın oğlum.
Hadi ya. Ee, ne yapacağım ben şimdi? Kısacası Hürrem Sultan'ı kaybettik yani, öyle mi?
Günaydın.
<laughs> Günaydın Rıfkıcığım, hoş geldin. Nasılsın?
Allah seni gördükten sonra insan nasıl kötü olabilir ki? Bir gülüşüyle hayatımı güzelleştiren kadın. Ayfer.
Ay Rıfkı, bunlar ne güzel sözler.
Vallahi sana baktıktan sonra aksini söylemek ne mümkün. Güneş bile seni görebilmek için daha erken doğuyor be Ayfer.
Ay dur Rıfkı, rica edeceğim devam etme, alışırım sonra hep isterim ha.
Vallahi sen istemesen de ben hep söylüyorum zaten. Sen yeni duyuyorsun Ayfer.
Ay Rıfkı, senden böyle güzel cümleler duymak ne bileyim böyle <laughs> hoşuma gitti yani, sürpriz oldu.
Bu daha ne ki? Öğlen arasında sana beklenmedik bir sürprizim var.
Rıfkı zaten sürpriz beklenmedik zamanlarda yapılır. Ne sürprizi?
Vallahi söyleyemem yani. Sürpriz.
Ya çok merak ettim, ne olur bir ipucu versen.
Hmm, söyleme.
Sen de onun ilgili olduğu alanlarda topu çevireceksin kardeşim.
Haklısın. Ben biraz yan pas yapmışım. Direkt oynamam lazımdı. Ee, Hürrem nelerden hoşlanır ki?
Ben münazara kulübünde diye duymuştum.
E tamam, biz de hemen gidip katılalım Münazara Kulübü'ne.
O ne ya?
Böyle ortada bir konu oluyor. İnsanlar da üzerine tartışıyorlar işte. İnanmadığın şeyleri bile savunmak zorunda kalıyorsun. Bir futbol değil yani.
Bu iş var ya, tam senlik Oğulcan.
Oo, konu tartışmaksa benden iyisi olamaz. Ben her gün anneme babama laf yetiştiriyorum. Kimse benim elime su dökemez.
Harika. Böyleyse Hürrem'in de gözüne girersin.
Girelim değil mi? Hadi o zaman gidip bulalım şu kulübü. Sözleşme imzamızı atalım, armayı öpelim, formayı sırtımıza geçirelim. Hadi, hadi.
Yarınki münazara maçına tartışamadıktan sonra bu kulübe girmenin bir anlamı yok ki arkadaşlar.
Benim yarın o kürsüye çıkıp şov yapmam lazım, şov. Arkadaşlar, Hürrem benden yavaş yavaş uzaklaşıyor. Hissediyorum.
Takımlar seçilmiş Oğulcan. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Aa, Hürrem geliyor.
Selam Oğulcan.
Selam.
Bizim kulübe yazılmışsın.
Evet, e, münazara benim için bir yaşam biçimi.
Daha önce yaptın mı hiç?
Yaptım tabii, yapmaz olur muyum? Evde sürekli yaparız biz. <laughs> Eski münazaracılardan kim kaldı değil mi?
Yarın konferans salonunda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Yalnız e, ben kürsüde olacağım.
E, takımlar doldu demişlerdi.
Ufak bir değişiklik oldu, oyuna ben girdim.
Çok sevindim. Seni izleyeceğim o zaman.
Ben de. Yani e, ben de seni kürsüden izleyeceğim.
E, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Ee, ne olacak şimdi?
Ok yaydan çıktı arkadaşlar. Benim yarın o kürsüye bir şekilde çıkmam lazım. Buldum. Gelin benimle.
Ayfer, sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Ya ama çok merak ettim Rıfkı. Ne olur söylesen.
Ama Ayfer'cim olmaz. Sürpriz bu, söylenmez yani. Azıcık bekle bak, çok güzel bir sürpriz seni bekliyor.
Tamam bak hepsini söyleme. Sadece birazcığını söyle ne olur, çok merak ettim.
Olmaz diyorum Ayfer'cim. Hazırlıklar içeride devam ediyor. Sen lütfen hadi sonra görüşürüz. Hadi sen odana git. Hadi.
Arkadaşlar, akşam buzlu su içtik, sesimiz kısıldı diyeceksiniz. Yerinize biz geçeceğiz, münazarayı da biz yapacağız.
Olmaz. Uzun zamandır biz bu münazara için çalışıyoruz.
Ha, ama bak ben sana güzellikle anlatıyorum ama sen sürekli algılarını kapatıyorsun. Aç şu kepçeleri biraz. Biraz daha anla beni.
O algıları açın yoksa açmasını biliriz.
Çocuklar, yarınki münazara bizim için çok önemli. Lütfen kürsüyü bize bırakın. Bakın, rica ediyorum.
Berkecan, oldu olacak ayaklarına da kapanalım.
Bırakmayız. Yarın bizim takım orada olacak, biz yarışacağız.
Bak, görüyorsun Berkecan. Seni dinledim. Elimden geleni yaptım. Ilımlı ılımlı yaklaşmaya çalışıyorum ama böyle bir adım yol kat edemedik. Yerimizde sayıyoruz. O zaman sıra benim yöntemimde. Yarın siz ayrılıyorsunuz, yerinizi biz alıyoruz. Kapış?
Ayrılmıyoruz.
Ayrılıyorsunuz.
Ayrılmıyoruz.
Ayrılıyorsunuz. Berkecan, başta sen olmak üzere hepinizden özür diliyorum. Ayrılıyorsunuz dedim.
Rıfkı. Çok merak ettim. İçeride ne yapıyorsun?
Az kaldı Ayfer. Yakında göreceksin.
Ya şimdi görsem azıcık söyle ne olur, benim için ne hazırlıyorsun?
Ama söylersem sürpriz olmaz ki. Bunca yemek boşa gider yani.
Ay demek ki çok büyük bir sürpriz olacak.
Ha, beklenti mi yarattın?
Ben en son üniversite sınav sonucumu beklerken böyle çılgıncasına meraklanmıştım.
Ayfer sen şimdi odana git. Ben seni hazır olunca çağıracağım.
Tamam.
Hadi.
Evet.
Evet. Ay- Ayfer Hanım beklenen an geldi.
Ay çok heyecanlandım.
Demek seni heyecanlandırıyorum.
Ay Rıfkı, vallahi sürpriz deyince ben dayanamıyorum. Hadi hemen gidelim.
Oo, siz içerideki ortamı görünce küçük dilinizi yutacaksınız hanımefendi.
Ay.
Ayrılacaksın.
Bıraksana ya.
Ayrıl.
Bırak.
Tamam. Bence çok uzadı bu konu. Yarın arkadaşlar yarışsın, sonra biz yarışırız. Olur mu?
Olmaz. Hürrem'e yarın kürsüdeyim dedim.
Bizi ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez?
Arkadaşım, hayat memat meselesi var. Ortaya atılmış bir söz var. İnat etmeyin ya.
Asıl siz inat etmeyin.
Eh yeter be. Benden günah gitti. Madem siz sesinizi kısmıyorsunuz, o zaman biz de gözünüzü patlatırız.
Aylin öğretmen geliyor.
Ne? Aylin öğretmen mi? Alalım arkadaşları odaya.
Bıraksana ya.
Yürü dedim sana. Yürü.
Yürü dedim sana. Gir içeri. Gir, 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 gir.
E hadi gidelim o zaman, çok meraklandım.
Buyurun bayanlar önden lütfen.
Aa, ay dur, telefonum telefonumu unuttum Rıfkı.
Tabii telefonu unutmayalım, sürpriz bölünmesin. O güzel anı fotoğraflarız belki, bir şeyler olur değil mi?
Bu odanın hali ne böyle arkadaşlar?
Ya boş ver şimdi odayı Berkecan.
Gül sever misin arkadaşım?
Sevmem.
Madem öyle, gülü solana seni anlayana dek döveceğim.
Yine bana kaldı ihale, iyi aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra Bağdat bulunmuyor. Yine bana kaldı ihale, iyi aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra Bağdat bulunmuyor.
Ay şuna bak, iki saniye başından ayrıldım, elli tane mesaj gelmiş.
Boş verin efendim, takılmayın mesajlara. Birazdan mesajların en güzeli kalbinize gelecek.
Ha?
Durun durun.
Hop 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 durun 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 ayrıl. Mertcan, Berkecan durun. Onlar sadece benden emir alırlar. Sakin sakin.
Tamam vazgeçtik, siz yarışacaksınız.
Ha şöyle. Bak ne güzel anlaştık değil mi?
Sonunda su yolunu buldu.
Tamam da biz yarın ne tartışacağız?
Yarınki konu başlığı sorunlar iletişimle mi yoksa şiddetle mi kolay çözülür? Biz şiddetle çözümü savunacaktık.
Aa tam bizlik konuymuş, süper. Sayenizde yarınki maça da hazırlanmış olduk. İdman yaptık.
Tatan!
Rıfkı?
Evet hocam, beğenmediniz mi yoksa? <laughs>
Rıfkı!
Ne oluyor ya burada?
Amca açıklayabilirim.
Amca yok.
O zaman e, o hocam açıklayabilirim.
Ne yaptınız diyorum size?
Spor salonunda ders vardı. Biz de senin odanda top oynayalım dedik. Değil mi arkadaşlar?
Yani.
Tabii tabii.
Evet, çık dışarı. Çık dışarı. Çık, çık, çık.
Hayır çıkmayın. Sen, sen, sen çıkın. Siz üçünüz kalın.
Hocam, hocam. Ee, biz neden kalıyoruz acaba?
Onu sen daha iyi bilirsin Oğulcan.